Selamlar herkese, hoş geldiniz. Ee, öncelikle bugün enerji sektörü üzerine konuşacağız. Ee, enerji sektörünün gidişatı hakkında genel durumu nedir? Neden hisseler düşüyor? Neden enerji sektöründen hiç ralliye kalkan şirket yok? Bunlar hakkında konuşacağız. Ve bu konuştuklarımda iki şirket üzerinden, bu iki şirketin de iki haberi üzerinden örnekleyeceğim. E, eminim ki bu videoyu tamamen izlediğinizde enerji sektörüyle ilgili hiçbir soru işareti aklınızda kalmayacak. Ancak unutmayın ki anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Türkiye'de yatırım tavsiyesini sadece portföy yönetim şirketleri ve aracı kurumlar verebilir. Lütfen bunun bilincinde olarak videoyu izleyin. Şimdi arkadaşlar, önce narratiflerden başlamak istiyorum. Bakın, Smart Güneş. Son cümle, sadece bir cümle üzerinden ne demek istediğimi anlatacağım. Diyor ki Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri söz konusu ihale ile iş anlaşmaları tutarını on iki nokta altı milyar T L'ye çıkardı. Şirketin son üç anlaşmasının tarihi ve tutarları şu şekilde demiş bize, e, tarihlerle ve iş, iş anlaşmalarının rakamlarını vermiş. Arkadaşlar, söz konusu ihale iş anlaşmaları tutarı on iki nokta altı milyar T L olan bir şirket var karşımızda. Peki bu şirketin piyasa değeri ne kadar? otuz beş milyar. Doğru mu? otuz beş milyarın üçte biri kadar, bakın şirket piyasa değerinin üçte biri kadar zaten yeni iş anlaşması almış. Bu bir aklınızda data olarak dursun. Gelelim Europower'a. Ne diyor Europower Enerji'nin yeni ihale, yeni ihale anlaşması. Bakıyoruz burada ne var? Europower son olarak on beş Mart, yirmi altı Şubat, yirmi üç Şubat, sekiz Şubat tarihlerinde iş anlaşmaları açıklamıştı. Anlaşmaların tutarları sırasıyla iki milyon dolar, yedi milyon avro, üç milyon avro ve bir nokta sekiz milyon avro olarak gerçekleşmişti diyor. Arkadaşlar, e, bakın şirketlerin aldığı işlerin eğer bunu mevcut toplayıp, yani şirket, yatırım yaptığınız şirketin ne tarz işler aldığını biliyor olmanız gerek haliyle. Şimdi bu iş anlaşmalarını toplayıp zaten güncel kurla çarparsanız ve üzerinden hem geçmiş cirodan hem de bu ciroyu yine piyasa değeri üzerinden yorumlarsanız zaten şirketlerin hala büyümeye odaklı gittiğini, şirketlerin mevcut ralliden, bakın iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide inanılmaz bir ralli yaşadı enerji şirketleri. Bu ralliden haliyle nefes, yani soluklanma sürecine girdiğinin bilincinde olmanız gerek. Çünkü alınan anlaşmaları görüyorsunuz. Yani bu anlaşmalar boşuna alınmıyor. Bu şirketler bu yapılan iş anlaşmalarına para kazanacak. Kazandıkları para ne olacak? Önce ciroya, cirodan sonra FAVÖK, ardından da net karına etki edecek. Net karına etki eden Bir şirketin düzenli olarak karı artan bir şirketin hisse senedi fiyatı artmaz mı? Artar yani. Tabii ki de hisse senedi fiyatı net karı takip eder. Bakın gelelim mesela Smart Güneş üzerinden yine birkaç bir şey göstermek istiyorum. Şimdi sektörün büyüklüğünü anlamanız açısından şirketlerin faaliyet raporu çok önemli. Ben burada faaliyet raporunun tamamını okumayacağım size. Sadece sektörün nereye gittiğini anlamanız için gösteriyorum bunları. Bakın arkadaşlar, ülkeler bazında güneş enerjisi santrali kurulu gücü gigawatt, gigawatt cinsinden verilmiş burada. Megawatt, yanlış söyledim. Şimdi arkadaşlar Çin, bakıyorsunuz Çin'e. E, başı çeken burada Çin. Arkasından diğer ülkeler geliyor. Daha sonra Amerika, Japonya, biz de Türkiye'de olarak listenin içinde yer alıyoruz. Şimdi burada önemli olan şey şu. Arkadaşlar iki bin otuz yılına bakın. iki bin otuz yılında üç bin kurulu güçken iki bin elli yılında yükselmesi gereken, yani beklenen enerji gücü dokuz, dokuz bin doksan beş oluyor. Yani burada üç katlık bir büyüme söz konusu. iki bin otuz yılında üç bin altmış üç gigawatt'tan iki bin elli yılında dokuz bin doksan beş gigawatt'a kadar çıkacak. Şimdi arkadaşlar böyle bir yükselen trend varken bakın biz daha buradayız. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş biz daha buradayız. Bu trend yükselen bir şekilde devam edecek. Yani şimdi birazdan teknik olarak da ele aldığımda çok daha net oturacaktır taşlar yerine. Bakın burada da sürdürülebilirlik politikalarından bahsediyor Smart Güneş. Burada ne var? Net zero. Yani bütün yenilenebilir enerji şirketlerinde net karbon sıfır hedefini görmeniz gerek. Bunların hepsi şirketlerin faaliyet raporlarında yazıyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sektör büyümeye devam ediyor. Sektörde bir sıkıntı yok. Biz her zaman gerek elektrikli araçların hayatımıza girmesiyle, gerek kendi bireysel enerji tüketimimizin artmasıyla enerji şirketlerine daima bir marjinal faydamız olacaktır. Şimdi gelelim teknik kısma. Yani şirketler neden yükselmiyor? Neden gitmiyor? Zaten neden yükselmediğini anlattım. Ama şimdi nasıl bir pozisyon almamız gerek? Teknik kısmında bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar bakın. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılındaki rally'den bahsettim size.
iki bin yirmi iki yılında bakın şirketin bir ayda kazandırdığı miktar altı kat gitmiş ya. altı kat. Arkadaşlar bu altı katlık bir aylık sürede altı katlık yükselişte siz eğer şuralarda, şuralarda, şuralarda ve şuralarda kar satışı yapmadıysanız şuradan içeride kalma ihtimaliniz çok zor arkadaşlar. Yani buralarda kar al- almanız gerekiyordu. Peki hadi böyle bir burada da kar almadınız. Daha sonra bakın enerjinin ikinci ayağı. Buradan biz seçime gidiyoruz bu süreçte. Bakın şu düşüş trendi seçim. Belirsizlik. Bursa, borsa buradan nasibini çok iyi aldı. Peki en dipten çekmiyorum bakın. Hadi şuradan maliyetlendiniz tekrardan. Borsa size tekrardan bir yüzde yüz iki katlık daha satış fırsatı veriyor. Artık bakın buralarda maliyetlendiğiniz malı burada satmadıysanız eğer şurada, burada artık satmanız gerekiyordu arkadaşlar. Burada bir kar satışı yapmanız gerekiyordu. Yapamadınız, onu da yapamadınız. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacağa gelelim. Arkadaşlar bakın en tepeden maliyetlendiğinizi düşünüyorum ya. En tepeden aldınız. Trendin bir hata yaptınız ve en tepeden mallandığınızı düşünelim. yüzde otuz altı buçukluk bir düşüş. yüzde otuz altı içeridesiniz. Doğru mu? Arkadaşlar sektörün büyüdüğünü size anlattım. Artık eğer stop olmayı düşünmüyorsanız, bakın stop olmayı düşünmüyorsanız sizin burada yapmanız gereken buradan aldığınız maliyetinizi, yani seksen beşten seksen altıdan aldığınız maliyeti artık önce kırk sekiz bölgesinde, bakın şurada önce kırk sekiz bölgesinde, daha sonra düşüş trendinin ikinci ayağı olan ikinci destek bölgesinde otuz beş T L seviyelerinde maliyetinizi aşağı çekmek. Sizin burada yapmanız gereken en rasyonel tutum budur. Çünkü benim daha önce de söylediğim gibi Borsa İstanbul'da kısa vadede bir düşüş beklentim var. Vadeli mevduatların çok cazip hale gelmesinden dolayı biz Borsa İstanbul'da bir düşüş yaşayacağız seçimden sonra. Bunu her videomda söylüyorum. Bakın benim iki hafta önce çekmiş olduğum videom var. Borsa İstanbul'da rallinin sonuna geldik diyor. O videoyu mutlaka izlemenizi öneririm. Orada verilerle açıklıyorum. Türkiye'nin gerçekten enflasyonla mücadele etmek istiyorsa yapması gerekenleri, eğer enflasyonla mücadelede ciddi bir boyut kazandığı zaman vadeli mevduatların borsanın alternatifi olarak çok daha yukarıda seyredeceklerini söylüyorum. Burada Smart Güneş üzerinden verdiğim örneğin aynısı Europower için de geçerli. Yani arkadaşlar bakın siz şuradan maliyetlendiniz. üç katlık bir yükselişin İçinden geçtiniz. Buralarda artık kar satışı yapmadıysanız, burada, burada, burada yapmadıysanız, içeride kaldıysanız, bakın yine en tepeden aldığınızı düşünelim. Şuradan aldığınızı düşünelim. Hiç sizi yormuyorum yani. Şuradan maliyetlendiniz, ortalama maliyetiniz burada, burada diye. Direkt en tepeden çekiyorum. Yani ne yapmanız lazım arkadaşlar? Belli yani. Bakın destek noktaları belli. Sektörün giden yönü belli. Sektör büyüyen bir sektör. Yani stop olmayı düşünmüyorsanız, tekrar aynı şeyi Smart Güneş için, Europower için tekrarlıyorum. Stop olmayı düşünmüyorsanız, yani buralar artık tekrardan maliyet mal, maliyet düşürmek için yüz kırk bir seviyesi ve doksan dokuz yüz T L seviyeleri güzel bölgeler. Buralardan maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. Ve şunu söyleyeyim tekrar. Borsa İstanbul'daki enerji şirketinin şu anda çoğunun grafiği benzer. Hepsi şu şekilde bir yükselen trend var. Daha sonra bu şekilde de bir düşen trend içine giriyor. Çünkü sektör zaten nefes alması gerekiyor. Yani sektörün nefes alması gerekiyor. Şirketlerin çok çabuk bu uzayan giden ralliden gerekli payı aldığı için şirketler, yani bir dinlenmesi gerek arkadaşlar. Her, her sektör, her şirket daima yükselemez. Bu şekildeki düşüşler normal. Ben şunu söylemek istiyorum. Benim Borsa İstanbul'daki asıl rallinin, bakın ara ara yükseliş dönemi zaten olacaktır bu söyleyeceğim tarihler arasında, ama benim asıl Borsa İstanbul'daki ralli beklentim ikinci çeyreğin sonu, yani yaz ayının sonu, üçüncü çeyreğin başından itibaren başlayıp yıl sonuna kadar devam etmesidir. Çünkü Merkez Bankası bu süre zarfı içinde ikinci çeyreğin başına kadar, şu an içinde bulunduğum süreden ikinci çeyreğin başına kadar olan süreyi kastediyorum. Gerekli sıkılaşmayı yaptıktan sonra artık enflasyonla mücadelenin yavaş yavaş sonuna, sonuna geliyoruz. Faiz indirim haberlerini, bakın net indirimini demiyorum, net inmekten bahsetmiyorum ama enflasyon bir sonraki aylık enflasyon örnek veriyorum yüzde sıfır nokta bir çıkarsa bir sonraki ay faiz indirimine gidebiliriz şeklinde bir metin görürsek Merkez Bankası'nın para politikası metninde, işte o zaman artık bu enerji sektörlerinde düşen trendin, bakın şu mavinin çizmiş olduğum düşen trendin kırılacağını konuşmak üzere videolar çekiyor olurum. Benim söylemek istediklerim genel olarak bunlar. Umarım hem sektörün gidişatı hakkında hem de Smart Güneş ve Europower üzerinden elimdeki verilerle ne anlatmaya çalıştığımı anlatabilmişimdir. Umarım video faydalı olmuştur. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni algoritmada öne çıkartmış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.